Herkese hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayında arkadaşlar doğal sayılarla işlemler konusuyla ilgili birbirinden güzel on tane soruyu çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. otuz dört bin sekiz artı yetmiş dokuz bin doksan dört işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar basit bir toplama işlemi. Hemen bunu şu aşağıda yapalım. otuz dört bin sekize yetmiş dokuz bin doksan dördü ekliyoruz. Şöyle en sağdan başlarsak sekiz dört daha on iki, elde var bir. sıfır dokuz daha dokuz, bir daha on, sıfır yazdık, elde var bir. Bunu kullandık. sıfır sıfır daha sıfır, bir daha bir oldu. Geldik buraya dört dokuz daha on üç, elde var bir, üç yedi daha on, bir de elde vardı on bir olur. Cevabımız arkadaşlar yüz on üç bin yüz iki olur. Yani B seçeneği arkadaşlar. Hemen bakalım kimler doğru cevapları vermiş. Evet, cevaplarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada Hatice Erdoğan hoş geldin. Evet, Batuhan Çağlayan hoş geldin. Rukiye hoş geldin. Hüseyin Köse hoş geldin. Evet arkadaşlar, Zehra Kurt, Bulem Yıldırım, Şeyma Nur Pamuk. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet, ilk doğru cevabı bilen arkadaşımız kim oldu bakıyoruz. Henüz doğru cevap gelmedi. Evet, genellikle D seçeneği geliyor ama bu sorunun cevabını B olarak bulmanız gerekiyordu. Neyse, doğru cevabı alamadık. Geçtik arkadaşlar ikinci soruya. Bir tane toplama işlemi vermiş. Burada arkadaşlar üçgen artı kare artı dairenin on dokuz olduğunu, buna göre yukarıdaki dört basamaklı sayılarla yapılan toplama işleminin sonucunun kaç olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar üçgen artı kare artı daire on dokuz ise, bakın buraya bakın, daire, üçgen, kare. Yani bu üçünün toplamı zaten on dokuz değil mi? O zaman dokuzu buraya yazarım. Elde var bir. Yine kare, üçgen, dairenin toplamı arkadaşlar on dokuzdu. Bir de elde vardı yirmi oldu. sıfır yazdık. Bu sefer elde var iki. Yine üçgen, kare, daire toplamı on dokuz burada vermiş. Elde var iki, yirmi bir. Bu sefer yine elde iki oldu. altı, yedi daha on üç, sekiz daha yirmi bir, iki daha yirmi üç olur. Yani arkadaşlar cevabımız yirmi üç bin yüz dokuz seçeneği olur. Dolayısıyla D seçeneği doğru cevap. Hemen bakıyoruz ikinci soruyu kimler doğru cevaplamış.
Evet, yine doğru cevabı göremedim. Biraz daha hızlı olalım arkadaşlar. Cevap göndermede hızlı olalım. İkinci sorunun cevabına baktığımızda evet, Kadir Efe ilk doğru cevabı veren arkadaşımız oldu. Kadir Efe arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Hemen geçtik üçüncü soruya arkadaşlar. seksen dört bin iki yüz on üç eksi yedi bin yüz doksan altı çıkarma işleminin tahmini sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar bunun tahmini sonucunu bulabilmek için en yakın binliğe yuvarlarız. Bir bakalım. seksen dört bin iki yüz on üçe en yakın binliğe yuvarlarsak seksen dört bin olur. Eksi yedi bin yüz doksan altıyı da yuvarlarsak yedi bin olur. seksen dört binden yedi bin çıkarsak da arkadaşlar yetmiş yedi bin cevabını tahmini olarak buluruz. Dedik, geçtik dördüncü soruya. dört yüz seksen altı çarpı iki yüz dokuz işleminin sonucu kaçtır? Hemen burada çarpalım arkadaşlar. dört yüz seksen altı çarpı iki yüz dokuz. dokuz çarpı altı elli dört. dördü yazdık, elde var beş. dokuz kere sekiz yetmiş iki, beş daha yetmiş yedi. Elde var yedi. Bunu kullandık. dokuz kere dört otuz altı, yedi daha kırk üç. Hemen kırk üçü de yazdık. Bunu da kullandık. Geçtik aşağı, bakın sıfır olduğu için sıfır çarpı altı sıfır, sıfır çarpı sekiz sıfır, sıfır çarpı dört sıfır. Geçtik ikiye. Hep bir basamak kaydıracağız. iki kere altı on iki, buradan başlatıyoruz. Elde var bir. iki kere sekiz on altı, bir daha on yedi, yedi yazdık. Elde var bir. Bunu kullandık. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. Şimdi de arkadaşlar bunları toplayalım. dört, yedi, sıfır daha yedi, üç, iki daha beş, dört, yedi daha on bir, elde var bir tabii ki. dokuz, bir daha on. Yani arkadaşlar cevabımız yüz bir bin beş yüz yetmiş dört oldu. dört, evet dört C seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen bakalım dördüncü soruya cevaplar gelmiş mi? Dördüncü soruya arkadaşlar ilk cevabı veren arkadaşımız Bas yirmi yedi yazıyor ama e, adını göremediğim için yazamıyorum. Evet, Eymen Öğüt arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Eymen Öğüt arkadaşımızı yazalım arkadaşlar. Geçtik beşinci soruya. dokuz bin yedi yüz sekiz bölü yirmi dört yukarıdaki kalanlı bölme işleminde bölüm kaçtır? Yani arkadaşlar şurayı istiyor. E, o zaman burayı bulmak için hemen bölmeye başlayalım.
dokuzda yirmi dört yok. doksan yedide yirmi dört arkadaşlar üç kere olur. üç kere yirmi dört yetmiş iki. Çıkarsak arkadaşlar hatta dört kere olur. Hemen düzeltelim. dört kere olur. Evet. dört kere yirmi dört çünkü doksan altı yapar. Yazdık, doksan yediden doksan altıyı çıkarsak bir kaldı buraya. sıfır aşağı çektik. Burada yok. Bir daha çektiğimizde arkadaşlar ikinci çekişimizde hemen buraya bir sıfır attık. yüz sekizde yirmi dört arkadaşlar dört defa, e, dört kere yirmi seksen. Evet. Doğru, dört defa olur, doğru. dört kere yirmi dört doksan altı olur arkadaşlar. Buradan da çıkarırsak zaten on iki e, kalanını verir. Zaten kalanını bölme işlemi demişti. Bizden bölüm kısmını istiyor arkadaşlar. Bölüm kısmı da dört yüz dört seç-, e, D seçeneği olur. Hemen bakalım beşinci soruya ilk doğru cevabı kim vermiş? Evet, Furkan Bakır arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Evet, Bas yirmi yedi bu arada Furkan Bakır'mış. Furkan Bakır arkadaşımızı tebrik ediyor ve altıncı soruya geçiyoruz. Bir trende bin dört yüz elli üç yolcu seyahat edecektir. Bu trende her bir vagon kırk dokuz yolcu aldığın, alabildiğine göre en az kaç adet vagon gerekir? E bölme bin dört yüz elli üçü kırk dokuza böleceğiz. bir de yok, on dörtte yok, yüz kırk beşte arkadaşlar kaç defa olur? iki defa olur. iki kere kırk dokuz, e, doksan sekiz olur arkadaşlar. Buradan e, yüz kırk beşten doksan sekiz çıkarsak kırk yedi kalır arkadaşlar. Hemen kırk yedide kırk dokuz olmaz. üçü aşağı çekeceğiz. on defa olsaydı dört yüz doksan olacaktı. Demek on defa değil dokuz defa olur arkadaşlar. Ee, kırk dokuz kere dokuz hemen buradan çarpalım. dokuz kere dokuz seksen bir elde var. sekiz dokuz kere dört otuz altı. sekiz daha kırk dört. Yani dört yüz kırk bir. Çıkarırsak iki, üç. Burası da zaten sıfır. Demek ki arkadaşlar yirmi dokuz tane vagon burada ama bir de kalan otuz iki yolcumuz var. Evet, tam bir vagon dolmaz ama bunlar için de bir tane vagon lazım. Yani yirmi dokuz artı birden otuz tane vagon lazım tamamını taşıyabilmek için. Evet, bakalım altıncı soruya ilk doğru cevap veren arkadaşımız kimmiş? Evet, A seçeneği gelmiş ama yanlış. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar genellikle Genellikle A, B gelmiş ama doğru cevap C seçeneği. Zaten B seçeneğine düşeceğinizi biliyordum. Buradaki kalan kısmını çoğunuz ihmal etmişsiniz arkadaşlar. Ama bunlar için de bir tane vagon gerektiğini unutmayalım. Geçtik yedinci soruya. dört bin beş yüz bölü elli işleminin sonucunu bulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa doğru sonuca ulaşılamaz? Bir kere arkadaşlar bu işlemin bir sonucunu bulalım. Şu sıfırlar birbirini götürür. dört yüz elliyi de beşe bölerseniz doksan olur. Yani arkadaşlar cevabımız doksan olacak. Bakalım. Burada demiş ki A seçeneğinde dört bin beş yüz sayısından iki sıfır silinip silelim. kırk beş kaldı mı? Elde edilen sonuç iki ile çarpılırsa yani kırk beş çarpı iki doksan. E evet doksan sonuca ulaştık. Ulaşılamazı arıyoruz. Geldik B, kırk beş beşe bölünüp yani dokuz. Elde edilen sonucun sağına bir sıfır eklenirse sıfır ekledik. Doğru. Bu da ulaştırdı bize. C seçeneğine gelirsek dört bin beş yüz sayısı ona bölünüp ona bölerseniz aslında bir tane sıfır silmiş olursunuz, yani dört yüz elli. Bölünüp diyor ki elde edilen sonuç beşe bölünürse e dört yüz elliyi de arkadaşlar beşe bölerseniz doksan bulursunuz. Buradan da ulaştınız. D seçeneğinde dört yüz elli sayısı beşe bölünüp yani doksan, elde edilen sonucun sağına iki sıfır eklenirse iki sıfır eklersek dokuz bin olur. Ama bizim cevabımız doksandı. Dolayısıyla D seçeneğinde biz doksan cevabına ulaşamıyoruz. Hemen bakalım yedinci soru için e, kimler doğru cevabı göndermiş. Arkadaşlar mutlaka cevabınızın yanına hangi soru olduğunu yazın. Evet, yine ilk doğru cevabı veren arkadaşımız yanlış görmediysem Kadir Efe. Kadir Efe arkadaşımızı tebrik ediyorum. Hemen şuraya ismini yazalım. Geçtik sekizinci soruya. Doğal sayılarla yapılan bir bölme işleminde bölen altı olduğuna göre kalanın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi şöyle bir bölme işlemi düşünün arkadaşlar. Bu bölen altıymış. Diyor ki kalanın, yani şu kısmın alabileceği değerler toplamı. Bir kere bizim kuralımız neydi? Kalan daima bölenden küçük olacak. Eğer küçük olacaksa bir kere kalan sıfır olabilir değil mi? Kalansız tam bölünür yani. Kalan bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir, bir de beş olabilir. Çünkü altıdan küçük sayılara bakıyoruz. E bunları da toplarsak arkadaşlar hemen bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, beş daha on beş cevabına ulaşırız. Buradaki sıfır zaten toplamaya etki etmiyor. A seçeneğine ulaştık. sekizinci soru için bakalım ilk doğru cevap veren arkadaşımız kimmiş?
Evet, sekizinci soru. Süpersin Kadir Efe. Yine Kadir Efe. Aferin. Bu arada e, Hüseyin Köse de bir cevap göndermiş ama sekizinci sorunun mu bilemiyorum. Ama Kadir Efe sekiz A diye e, sekizinci soru için A diye belirtmiş. Pardon, sekiz A diye değil de A diye belirtmiş. Yine Kadir Efe arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ve geçtim dokuzuncu soruya. Verilen işlem aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak yapılmıştır? Bakın ne yapmış? yirmi altı, on sekiz, otuz dördü toplarken önce yirmiyi, onu, otuzu toplamış, sonra da altıyı, sekizi, dördü. Aslında arkadaşlar önce onluklara ayırmış, sonra da birliklere. Yani arkadaşlar onlukları ve birlikleri ayırarak toplamış. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. Hemen dokuzuncu soru için cevaplara bakacak olursak. Soruyu belirtelim arkadaşlar. Evet. Bu arada Hatice eski günlerle ilgili söylemiş. Hatice inşallah en yakın zamanda sizi ziyaret edeceğim. Evet, dokuzuncu soru için ilk doğru cevabımız. Evet, süpersin. Yine Kadir Efe'den gelmiş. Kadir Efe arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Geçtik son sorumuza, onuncu soruya. Yukarıdaki çarpma işlemine göre kare artı üçgen artı daire kaçtır? Şimdi bu çarpma işleminde arkadaşlar, bakın bu iki bin dört yüz sekseni vermiş ya. Aslında beş ile buranın çarpımı iki bin dört yüz sekseni verir. O zaman ben iki bin dört yüz sekseni beşe bölersem şuraya ulaşırım. Hemen bölelim. yirmi dörtte beş, dört kere dört kere beş yirmi çıkarttınız. Burada dört kaldı. sekizi aşağı çektiniz. kırk sekizde beş dokuz kere. dokuz kere beş kırk beş. Çıkarttınız üç kaldı. sıfır aşağı çekin. otuzda beş altı kere. Demek ki arkadaşlar şu yukarıdaki kısım dört yüz doksan altıymış. O zaman buraya dokuz gelecek. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Dikkat ederseniz burada toplama yaparken şu kareyi bulduk dokuz. Bakın ikiyi aynen yazmış. Sonra sıfıra ben hangi rakamı eklersem dokuz olur? Tabii ki dokuzu eklersem başka bir ihtimal yok. O zaman üçgen de dokuz oldu. dokuz artı sıfır dokuz. Burada da sıkıntı yok. Yine arkadaşlar bakın şu üçgenle dört yüz doksan altının çarpımı aslında şu dokuz yüz doksan ikiyi verir. Tamam mı? Buradan da yapabilirsiniz ya da dersiniz ki üçgenle altıyı çarptığımda sonu iki olan bir sayı lazım bana. O zaman burası iki olur sadece. Değil mi?
Pratik olarak en yakından, hatta yedi de olur ama yedi yaparsam bu sefer çok büyük bir sayı olur. iki yapacağız arkadaşlar. iki kere altı on iki, çünkü elde var bir. iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz, bakın dokuz. Elde var bir. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. Demek ki üçgen de iki olacakmış. Bunları da toplarsanız yirmi cevabını bulursunuz. Hemen bakalım arkadaşlar. İlk doğru cevap veren arkadaşımız onuncu soru için bakıyorum. Evet. Eymen, Eymen Karakan arkadaşımız ilk doğru cevap veren arkadaşımız. Tebrik ediyoruz. Değerli arkadaşlar, burada sorularımız bitti. Hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Kanala abone olun mutlaka. Videoyu beğenin. Bir de güzel yorumlar yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka yayında görüşmek üzere.